merak etme. Hı. Evet Onur Bey. Hele la hele onu olacaksın sen <laughs> yapabilirsin başında. baba <laughs> haber? Ne haber bölümü? Tamam. Evet Onur Bey buyurun. Dinliyoruz. A O diye mi başlıyor şarkı? Artık nasıl Isst başlıyor? Sen sen cover bu cover yani. Bakalım e nasıl başlıyor. Başlat. <Uiğnaturências> oh. la, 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 la başlat. Lalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalalal La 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 Ah hala orada mısın sen bıraktığım yerde gözlerim inanamıyorum Allahım gerçek mi bu Dağ gibi bir gurur gururdim dikmarır heybeti kalımı meşhur Şaka gibi bir durumdur daha alışamadım rüya mı bu Tavan bile tutamıyordu seni halbuki uçuyordun göklerde. Tersine mehter birileri iki geri bu halinle Kızma hayata baktığın ayna bile Sana küsmüşse sormadın ama sen ben söyleyeceğim cevabı da sende hey. Naber gelmedi senden bir haber merak ettik <Sessizlik> Endişelendik Bu hayat çok zor malum Hele yalnız sen Düşünecektin onu başında Haber Gelmedi senden bir, bir haber. haber Merak ettim Öldürdün anlamını Endişelendir <laughs> Abi sözler yazmıyor mu orada ya bir abi Bir şu nakaratı bir söyle ya. Bak ne haber? Gelmedi senden bir haber. <laughs> Merak et. Merak ettik. Öldün mü kaldın ha, mı? Öldün Endişelendik. Kaldın mı? Orayı bir söyleyemedi ya. Öldün mü kaldın mı? Endişelendik kadar. Haydi. Ha Aa. Haydi bir daha. Ne haber? Gelmedi senden Hareket, bir haber. Bir daha kestik. <laughs> hareketli. Na, hareketli böyle. Ne haber diye böyle. Na haber değil yani. Ne haber gelmedi senden bir haber merak Et ettik. ettik. Öldün mü kaldın mı endişelendik. Bu hayat çok zor malum hele yalnızsan. Düşünecektin onu başında. Helala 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 helala. Evet birazdan senden iyisini tabii alacağız. Onur. Hazır mısın? İyisin tabii. Hazırım. Tamam. İyisin tabii çok önemli. O çok önemli ya. İyisin tabii bizim programımızın resmi şarkısı. Aynen.